Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba yarışı yapıyoruz Rope Hero'da. Aha, bir tanesini geçtik şimdi. Evet, şimdi beyazın önüne geçeceğiz. Beyazı da geçtik. Basıyoruz gaza şu anda. Tam gaz gidiyoruz. Niye ben bu arabayı aldım ki? Hop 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 geç geç geç. Dur dur geç. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Çok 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 çok. Tamam, daha zamanımız var. Orada köşe dönerken kaza yapabilirler belki. O yüzden hızlı olacağız. Yapacak bir şey yok. İnşallah birinci de olabiliriz. Şu arabayı anam. Ah, çok sert vurdular. Şu an o turuncu araba eğer önümüze şu anda geçerse çok büyük sıkıntı olacak. Orada çarpması gerekiyor. Çarparsa bir avantajımız var. Çarpması gerek. İnşallah da çarpacak. Heh, çarptı, tamam. Şimdi bir kişi kaldı önümüzde sadece. O da mavili. Tamam. Şimdi evet. Hadi. Hadi kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi oyunu kazanmak üzereyiz şu anda. Ve gördüğünüz gibi kazanıyoruz. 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 Hadi hadi hadi. Ve döndük. Döndük. Hadi. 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 İşte bu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.